Bir yandan yarın e, işte e, İran Dışişleri Bakanı e, Avrupa'daki o işte o E üç ülkelerin Dışişleri Bakanlarıyla bir araya gelecek. Yani bir yandan müzakerelere yeniden dönme gibi bir e, durum varken e, diğer yandan da işte bir e, tüm taraflar aslında e, caydırıcılıklarını ortaya koyuyorlar. Yani el arttırıyorlar. Bakın bu savaş sürerse bunun olumsuz sonuçları olur. Yani bu bakın bugün içerisinde bu sabahtan bu yana aslında saldırıların karşılıklı artmasının da bence sebebi bu. Ee, e, İran şunu demeye çalışıyor. Tamam ben hani müzakerelere dönerim ama bak e, sandığın kadar tırnak içerisinde kolay bir lokma değilim. Ondan sonra işte İsrail ne diyor? Aa, sen madem geldin işte benim hastanemi buldun, bu, vurdun, sivil altyapımı vurdun. O zaman ben e, savunma kuvvetlerime şunu söylüyorum. E, saldırıları arttıracaksın. Bir de e, işte Hamaney'i meşru bir hedef haline getiriyorlar. Yani bir savaşta bir hedef haline getiriyorlar. Şimdi bunun karşılığında ne oluyor? Bu sefer vekil güçlerden açıklamalar geliyor. Diyorlar ki sakın böyle bir şey yapmayın. Böyle bir şey yaptığınız takdirde biz sadece size yani İsrail'e değil aynı zamanda Amerika'nın bölgedeki unsurlarına, üslerine, özellikle İran, e, düzeltiyorum Irak'tan gelen açıklamalarda saldırıda bulunuruz. Yani şimdi tabii öyle bir e, durum var ki ortada müzakere, o müz, e, bakın İran, e, Ukrayna-Rusya savaşında da çok benzer şeyler yaşadık. O müzakere masasına İstanbul'da oturmadan evvel mesela Ukrayna ne yaptı? Büyük bir saldırı düzenledi Rusya'ya karşı. Neden? Masadaki elini güçlendirebilmek için. Dolayısıyla biraz da o mesajları bence bu çerçevede de okumak lazım. Bak sen İsrail bu savaşı sürdürürsen karşında sadece ve böyle tehditkar açıklamalarda bulunmaya devam edersen karşında sadece e, İran'ı değil bölgedeki bütün vekil güçleri de bulursun. Yani biraz bu çerçevede de okumak lazım. Bir de gerçekten e, hani Şiiler içinde e, devrim rehberi bir hani tırnak içerisinde bir kırmızı çizgi olarak da e, görülür diye değerlendiriyorum. Bilmiyorum e, sevgili Muhammed e, e, bu konuya yani bu konuda benimle mutabık mıdır?
Ee, ne dersin Muhammed?
E, aynen öyle.
Yani
Aynen öyle. E, zaman zaman farklı ülkelerden, Irak'tan, e, Bahreyn'den, e, e, Suriye'den ve hatta Suudi Arabistan'dan e, Şiiler e, Ayetullah Hamaney'nin görüşü için İran'a geliyorlar. Onun konuşmalarına e, e, gidiyorlar. E, zaman ve e, zaman zaman devrim muhafızlarına çok ya, yakın e, ilgileri var. Tabii ki öyle.
Gülru Hanım, e, teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için, ayrılacağınızı biliyorum. Çok teşekkürler bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim.